18 sorumuz RNA çeşitleri ile ilgili verilen özelliklerden hangileri bütün RNA çeşitlerinde ortak olarak görülür? RNA çeşitlerimizi hatırlayalım. Messenger RNA, özellikle protein sentezi kalıp olarak kullanılıyor. Taşıyıcı RNA, aminoasitler ribozoma taşıyan RNA ve ribozomal RNA, ribozom yapısına katılan RNA çeşidi ve ayrıca peptit bağlarını kuruma özelliğine sahip. Buna göre bütün RNA çeşidi ortak olarak görülür demiş. Ribonükleotitlerden oluşma, evet buna evet diyoruz. Çok sayıda ribonükleotitlerden, yani bir nükleotit polimeri diyebiliriz rahatlıkla. Aminoasitlere bağlanabilme, aminoasitlere bağlanabilme taşıyıcı RNA'ya aittir. Çünkü aminoasitleri alıyor, getiriyor ve ribozoma getiriyor. Aminoasitler burada birleştiriliyor. Bu olmaz. Diğer messenger RNA, ribozomal RNA'nın böyle bir özelliği yok. Protein sentezinde görev yapma. Evet, üçünün de bir araya geldiği olay zaten protein sentezidir diyoruz. Üçü de burada görev alıyor. Özellikle messenger RNA kalıp olarak görev alıyor protein sentezinde. Taşıyıcı RNA aminoasitlere getiriyor. Ribozomal RNA aminoasitler arasında peptit bağları kurulmasını sağlıyor. Evet dedik. DNA'dan transkripsiyonla üretilme. Hepsi de DNA'dan transkripsiyonla sentezlenebiliyor. Bunda da herhangi bir problem yok. Buna göre doğru cevabımız D şıkkıdır.